Türkân İldeniz, Buz Altında Yanardağ. 22. Beyaza dönsün diye devran. Yanlış susuyorsun, gözlerin ağıt, maviye bak. Bir bugün mü başında bunca bela? Hatırla, bulut değildi, umut hiç değil. Üstümüze abanan isli duman. Biz ki milattan önce, milattan sonra acı kara yıllar devşirdik sabırla, beyaza dönsün diye devran. Kimi zaman bir çığlıkla çıktık çığ altından, bir çığlıkla yıktık surları kimi zaman. Biz ki nice tuzaklardan, sunaklardan, korlardan, korsanlardan kurtulan kurban. Yanlış susuyorsun, gözlerin ağıt, maviye bak. Senin gökyüzüne akan bir ulu çavlan, susma, zamanın durağı yok, yok tarihin molası. Bırak sesin gökyüzüne aksın, yıkasın yıldızları, kapama şarkını. Şarkı.